Ben bilmem. Ben bilmem ben. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem ben. Bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem.
Hadi Selman, hadi. Sen avdan anlar mısın Mardin Bey?
Anlarım ağam. Biz de attığımızı deviririz evvelallah.
İyi o vakit. Kayınbiraderin yerine seni götüreyim bir dahakine.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Aman ortalıklardan kaybolmayasın Hüsnü ha.
Aman ağam, ille de ava çıkalım diyen benim, unuttun mu?
Sendeki de bu yeni heves. Yıllardır gidelim derim. Ava çıkmam dersin. Ne oldu?
E ne olacak ağam? Seninle bir kez ava çıkan müptelası olur bu işin.
<laughs> Güneş düşsün biraz dehleriz atları. Vakitlice varırız Kırtepe'ye. Deviririz yatarız gece. Hava mis gibi. Sabah namazından evvel de düşeriz peşlerine.
Evelallah.
Evet.
Dönmedi mi Yunus?
Dönmedi şeyim.
Nerelerdesin sen Karabaş kızım? Gel, gel. Aldın başını gittin. Sağda solda avarelik yapmak kolayına geldi değil mi? Gez bakalım diyar diyar Karabaş kızım benim. Boyunla tasmayı vurup çeke çeke getirmesini de biliriz biz senin. Sen de onu bil, tamam mı? Ha?